Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Bugün evdeyim. İşe gitmedim. Bugün İmam Bayıldı yapacağım arkadaşlar. altı adet patlıcanım var. Bunları soyacağım. Beyaz bir şekilde. Bunları soyup bir saat tuzlu suda bırakacağım. Evet sevgili arkadaşlarım, dostlarım. Şimdi <clears throat> İmam Bayıldı'yı fırına verip közleyeceğim. Tuza yatırmıştım bunları biliyorsunuz. Bunlar tuzda durdular bir saat. Bunlar güzel yağ. Evet sevgili dostlarım. Şimdi İmam Bayıldı'nın e, içini yapacağım. Onun için bir, bir orta boy soğanım var. Piyazlık şekilde doğradım. Bir adet e, kapya biberim. <clears throat> Pardon, üç dört adet sivri biberim var. üç dört diş sarımsağım. dört adet e, yumuşak domatesim var. Yarım demet maydanozum var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Şimdi başlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağım var. Şimdi soğanlarımı koyacağım. Piyazlık doğradığım soğanlarımı. Kavruluncaya kadar, yumuşayıncaya kadar bunları bir kavuracağım. Sarımsaklarımı da katıyorum içine. Şu an o kadar güzel bir koku verdi ki tahmin edersiniz yani. Evet dostlarım, ben Karadenizliyim, Ordu Fatsalıyım. Ee, yöresel yemekler de yapacağım. Ee, destek bekliyorum hemşerilerimden. Tabii ki herkesten destek bekliyorum. Kanalımıza abone olmalarını bekliyorum, ümit ediyorum. Evet, şu an domateslerimi koyuyorum. Şu an tuzumu, pul biberim, karabiberim, onları da ekliyorum içine. Biraz pişmeye bırakacağım bunu şimdi.
Evet arkadaşlar, şu an içimiz gayet güzel pişiyor. Çok güzel kokusunu yaydı. Ee, bir taraftan da ben burada bir taraftan da burada sos, sosunu yapmak istiyorum. Birazcık sıvı yağ koyuyorum. Yemek kaşığı salça koyuyorum buraya. Domates salçası kullanacağım. Kullanıyorum. Harcımın içine yarım çay bardağı kadar biraz su ilave ettim. Şöyle şöyle bir bardak su koy, su ilave ediyorum arkadaşlarım. Sosum burada. Şöyle bir bardak suyum var. Koyacağım. Kaynamaya bırakacağım. Evet dostlarım. Şimdi fırından patlıcanlarımızı aldım. Közlendi patlıcanlarımız. Şöyle içine bir çizik atıyorum. İçine hafif oyuyorum. Biraz sıcak. Evet. Şimdi ben bunun zaten közlenmişti patlıcan. İç, içi harcını da pişirdik. Çok az bir şekilde fırına tekrardan vereceğim. Üzerine. Evet. Görüntümüz böyle. Güvecimiz bu arada hala çok sıcak. Şimdi fırına gidecek. on beş yirmi dakika fırında kaldıktan sonra servise hazır olacak. Yani bunun yanına pirinç pilavı, bulgur pilavı her şey olur ama biz bugün pilav yapmayacağız. Evet arkadaşlar, İmam bayıldığımız pişti. Böyle bakın gayet güzel, hafif, gayet güzel oldu. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Biz bu akşam yanına pilav yapmadık. Ee, siz yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz.